Kahraman TürkAskeri Binbaşı Miraç Emir anlatıyor. Birliğimizle birlikte operasyondaydık. Bir çocuk koşa koşa geldi. Arkasından dedesi ve ninesi onu tutmaya çalışıyor fakat tutamıyordu. Çocuk kollarını açmış bana doğru koşuyordu. Önce sarıldı bana. Ben de dizlerimin üzerine çöküp ona sarıldım. Heyecanla bir şeyler söylüyordu bana. Arada ellerini açıp dua ediyor gibiydi. Fakat ben ne dediğini anlamıyordum. Sürekli aynı cümleleri tekrar ediyordu. Ve bunları söylerken de gözlerinden yaş akıyordu. Ama mutlu da görünüyordu. Geriye döndüm ve dillerinden anlayan bir askerimi yanıma çağırdım. Görevlendirdiğim askerin ismi Abdullah'tı. Abdullah çocuğu dinledi ve gözleri doldu. Çocuğu bir müddet dinledikten sonra Abdullah şöyle söyledi. Komutanım, çocuk anne babasını, ablasını ve iki abisini hava saldırısında kaybetmiş. Sonra her gün dua ettim, bir sürü dua ettim diyor. Hastaneden çıktıktan bir süre sonra rüyasında Peygamberimiz Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem görmüş. Alemlere rahmet Efendimiz kapılarını çalmış ve ordumla geleceğim demiş. O gün bugündür çocuk hep bizi bekliyormuş. Şimdi bu çocuk size aslında şunu söylemek istiyormuş. Komutanım, Efendimiz'e söyle, çayımız, ekmeğimiz var, bize gelsin. İşte bunu size tekrar ediyor. Abdullah bunu der demez, komutan kalbinden vurulmuşa döndü. Akabinde cebinde taşıdığı bayrağı çıkarttı. Bu bayrağı cuma namazı çıkışında 75-80 yaşlarında bir amca bana sarıldı ve dua ederek verdi. Ve bana şöyle söylemişti. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem size duacıdır. Bunu cebinize koyunuz. Bu size emanettir. Bir yetimden başka bir yetime. İşte o gün bugündür bayrağı cebimde taşıyorum. Rabbime şükür olsun ki emanetini yerine teslim ediyorum dedi ve bayrağı çocuğa verdi. Ya Rabbi, ordumuzu muzaffer eyle. Ya Rabbi, bizi ve neslimizi her daim zalimlerin karşısında dik duranlardan eyle.